Pizza reklamı.
O neydi lan?
<laughs>
He, izledim izledim, hatırladım.
İzledin mi?
Şey. <laughs> Oyun oynuyor. İyi pizza.
Daha paket açmadın orospu çocuğu, ne yapamadın?
<laughs> Saniye sunar.
Geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
Among Us. Boom! Don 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 don. Dararan. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Aca.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Kemal.
Efendim canım.
Discord'da yayın verir misin? Bayağı geriden izliyoruz. Sen önden gülüyorsun. Ben gülemiyorum.
He, ama bozuluyor da dur vereyim ya. Şu. Bozuldu mu lan?
Ne bozuldu?
Sesimde bir bozukluk var mı şu an?
Hayır.
Ha tamam, sıkıntı yok.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır. Hayır, sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın, insanları öldürdün.
Güzel.
Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Bak.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle.
Onu. Ne olur?
Bir dakika içinde 4 tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
14 tane mı?
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine, bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam.
Ne? Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Ben de yapardım lan onu.
Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması. 1070 ayarında aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar.
Güldüm amına koyayım
Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Oğlum ben güldüm.
Lan!
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Aa çok kötü. Çok kötü. Bir daha şunu abi.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ali bu çocuk bana seni hatırlatıyor.
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Aa! Köpek oldum. Şey değil mi? Hatırladınız mı?
Aynen, aynen.
Bro. Değil mi lan? Yanlış.
Şey değil mi? Cem Adrian.
Şey... <laughs> Hak'tan. Hak'tan gibi söylüyor.
Hak'tan gibi de ya.
Dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu. Şu dengemi bak. Eynime yaşandım mı? Gülmedi yüzüm. Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Ses gidiyor.
Mikrofon algılamıyor.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
O yana dönecek, o Kemal yapıyordu orada.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Benziyor
Bir dakika mikrofon düştü.
Eray'la aynı introyu yaptı amına koyayım.
Tamam,
Arkadaşlar bugün. Lan oğlum ne oldu? Geldi bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahne var ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Lan!
Ben de yapayım.
Aa!
Bu şey değil mi?
Noobstar'da.
Evet, CTG'de
Ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman ağla.
Tamam ağlayalım.
Acı çekiyor, çok acı çekiyor şu an.
Gülüyor mu, ağlıyor mu? Oğlum bu Aliye'deki Aliye gibi çocuklara alınmış Aliye ağlayışı. Vallahi billahi bu.
Durduramadım kendimi amına koyayım.
Çocuğa ne oldu oğlum?
Ben 1.60'ım, tavan 2 metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Part 3. Oğlum bu var ya bak, bu inanılmaz zor bir şey ha. Harbiden diyorum bak. Bunu biz daha dün mü konuştuk lan Cem?
He, sabahca.
Bak herkes şurasını bilir bunun.
Sanki konuştuğumuzu duyuk gibi. Ne
<laughs> Harbiden lan.
Konuştuk kanka, sabah konuştuk ya.
Moonlight Sonata'ya bak bilirsiniz. Şimdi verince herkes bilecek.
Cem hatta sen şey dedin, dursaydın dinliyorduk ne güzel amına koyayım.
Ha.
Moment neydi ya? Birinci ne Türkçesi tam çevrilmiyor ki işte ben.
An, moment an demek.
Yok yok an değil. Yani tutuş da değil de.
Sunny side up.
Hareket de değil de hani bildiniz. Bildiniz siz, tamam siz anladınız. Bunun bir de üçüncü ileri bak şimdi bak.
Sen pıtlamaya başladın.
İnanılmaz oğlum bu. Pıtlıyorum değil mi işte?
Evet.
Dur birazdan açacağım.
Yan ekrana geçti değil mi?
Kısım olabilir, kısım olabilir. Baba baba baba. İnanılmaz oğlum, inanılmaz. Bölüm olabilir.
Zorluk.
Çok iyi ya. Çok iyi. Rastgele basmıyor oğlum. <laughs> Bu ne amına koyayım, rastgele basıyor diyor. <laughs> Basıyor. Dur şimdi düzeldi mi sesim? S, H, H, P. Tamam düzeldi. <clears throat> Ben bu aralar var ya deli gibi bu arada Saniye'yi, Kaan Felix'i deli gibi izliyorum ha. Sardı bu aralar yani. Zibili bap bup bap zibili bap zibili bap bup hoş geldin diyor. Zibili bap bup bup zibili. <laughs> Ama çok hızlı. Mesela yarım saat izliyorum gidiyor, anladın mı? Kafa gidiyor yani. BBL ya oğlum durun bakalım ya. Bakalım bakalım ya. Zibili bap bup.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Sap bana bak bana bana. Ne oluyor baba, ne oluyor? Bu nasıl?
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle bu silgiyi yok edeceğim.
Kameran 2 FPS zaten, yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra. Gördüğün abi şu anda yok oldu.
Salam dinle ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu tam amına koyayım.
Hayır lan.
Origami speedrun yapacağım.
Ben Moonlight sonra taş alacağım.
Bir dakika, 34 saniyede ev yaparım amına koyayım.
Tamam, dinliyorum. Abi, ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak.
Bunu biliyorum, bu çok iyi.
İşte resim.
Oy.
Abo.
Oy. Arkada aynen bak. Depresif, yorgun, bitmiş duruyor ama içindeki insan bağırıyor, yeter diyor.
Merhaba.
Beni bir sağ.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım bile. Bırak beni.
Ne oluyor oğlum ya?
Yeni bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı.
Tamam. Tamam bekliyorum.
30 yaş toplantısı erik dalısı mı? Bu ne Viko, Emre falan.
Ayıp değil mi senin yaptığın?
Ya aman abim, adamlar ne yaptı şimdi Jirox durduk yere sataşıyorsun adamlara.
Siz ölmediniz mi lan da?
Sensin o kardeşim.
Bak zorbanın hası geldi şu an bak.
Zorba ha.
Gerçek zorba bu adam işte.
Zorbayım, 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 zorbayım.
Yine zorba
Seviyorum zorbalığı. Ama asla okul arkadaşlarıma zorbalık yapmam. Sadece.
Yapmaz. Yapmaz. Sadece Discord.
Sadece Discord.
Yalnız sen portakalda
Ama senin burada var ya.
Öğretti onu da unutma.
bak, Jirox mesela bak.
Aynen.
Ali üzerindeki zorbalığını zaten söylemeye gerek yok. Bir tane örnek yok Ali türküsü. Bak tek tek yapsana bir zorbalıklara bak. Ali.
Hayır ya. Hayır yapmasın.
Hayır örnek oğlum, örnek.
Ben yapmam, Ben yapmam Ali kardeşim istemiyor.
örnek ya. Tamam Ali, tamam Ali istemedi, yapma. Cem Bengü.
Yan ekrana tıklama artık Kemal ya. Niye yan ekrana
Cem de istemiyor, ben yapmam. Cem de istemiyor, ben yapmam.
Ya oğlum bu niye böyle oluyor ya?
Ben kırıldı çocuğu.
Şimdi düzeldi mi?
Düzeldi.
Ses. Hey.
Düzeldi.
Ya ekranı verip burada bu ekranda değilsen pıtlıyor sürekli ya. Bak Yogali türküsü. Bacana bacana bacana. Vikrens'in sesini şey yapma.
Sen ya onda benim hiçbir alakam yok.
Benim hiçbir alakam. Vikrens kim yaptı onu ilk? Kardeşim benim söylesene. İlk bu.
Eğleniyoruz ya, sıkıntı yok ya, yapın ya.
Fatih İzgi ile yaptın mı lan bir şeyi? Jirox Fatih İzgi'ye yapmadın daha.
Bak bir şey diyeceğim. Böyle dalga geçiyorsun da sen daha portakalda iddian ki bu adam sana yayıncılığı öğretiyor daha.
Ya piç.
Bak işte.
Diyeceğim yalnız. Emre kaçtı.
Bak işte.
Emre kulaklığı kapattı.
Emre kulaklığını kapattı Jirox girince amına koyayım. Fuat'a daha hiç yapmadı ama Fuat zaten amına koyayım. Allah'ından bulmuş, anladın mı?
Kaçmadım orospu çocuğu. Şu an var ya yarı uykulu halimle senden 8 tane çıkarım. Amına kodumun dizisi.
Al.
Sikik arkamdan sallıyor.
<laughs> Benim söyleyemediklerim Emre söyledi.
Şurada 3 aylık yokluğumuzu unutmuşsun yarrak. Ben yarı uykulu halimle senden 8 tane çıkarırım.
Ha şimdi konuş. Jirox.
Siktir git amına kodumun Fuat'ı.
Bana mı dedi?
Ben Jirox'a sallamadım ben, yok Fuat'a.
Fuat dedi oğlum Emre. Dedi. Sensin o kardeşim benim.
Sensin o kardeşim.
Bu orospu çocuğa hiçbir şey alınmıyor ki. Buna da ne desen Emre bir kulağından giriyor diğerinden çıkıyor.
Ben ne yaptım lan? Bana patladı amına koyayım.
Devam.
Espri yapacağım. Yapayım mı?
Tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Karanlık bir gece yol görünüyor.
Dododot. SC yok. Dododot.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam,
Oo.
yaralıyam.
Güzel.
Tüylerim diken diken oluyor ya.
Çok iyi ya.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Buyurun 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 buyurun. Saniye tatlı adam ya harbiden. Şöyle buyurunuz efendim. Like'lar, aboneler, yorumlar falanlar filanlar.